Hepinize Misiye kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Ve bugün arkadaşlar komik videoları izlediğimiz serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. RO Brawl Stars kanalından izliyorum arkadaşlar. Şöyle kendisine de like atalım. Siz de abone değilseniz abone olun diyelim ve hemen başlayalım bakalım bugün ne var menüde. Kardeşim. Abo çok iyi aldı, helal olsun. Adamsın lan Enk. Musti. Musti attın, ultiyle attın Musti. Aşağıdan. Baba Pro. Güzel güzel. Bu ne ya? 6 tane El Primo. Ayman yürüdün. Hadi oğlum. Ah be. <laughs> Uy, güzel attı kanka. Adam güzel attı. Bu arada siz de video like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Kanka. Onu alırken öleceksin değil mi? Değil mi? Doğruyu söyle. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bu nedir ya? Oy Leon. Adam yürüdü baba. Adam at ama onu at. Hah, aynen. <laughs>
Do what's called a pro gamer move.
Evet. Dızcı baba gel. Niye öyle bir şey yaptı o?
Look, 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 look at this.
Enteresan ya.
Somebody come look at this.
Oh, oh shit, not good. <laughs> Öldü adam, çok iyi.
You're the last one. Complete the mission.
Alır mı Piper?
To the boombox groove.
Aa. Oo. Oo. Bu ne oğlum?
I'm the leader of the gang.
Dikkat dikkat dikkat. <laughs> Güzel.
Stop right there, criminal.
Miko. Ya bunu Miko nasıl alabilir abi mesela, anlatsana biraz. Abi şaka mı? Gerçekten inanılmaz. Kapat onu oraya. Adam. Vur iki tane de, bir iki tane vur. Hiç gerek bile duymadı kral. Vallahi. <laughs> Oo, adamı pazara götürdü. <laughs> Ama pazardan geri geldi Miko. Oy, bir tane daha. Bir tane daha. Ama öldü ki zaten. <laughs> Güzeldi. Omega ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun baba, yavaş. Ciğerini söktün adamların, yavaş. Hoho. Abi hiperi bitmiyor mu bu karakterin? Bu ne? 10 saattir hiperli vuruyor. Tek attı. Helal olsun. <laughs> Atamayacak onu izle.
Uy, güzeldi. Güzeldi bad boy.
I want to die.
Kafana atlayacak, sen de ortaya mı uçacaksın? <laughs> Of, helal olsun, bravo. Ölmeyecek Mortis. Aa ne? O nasıl oldu ya?
Look, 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 look at this.
<laughs> Look at this. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Kanka.
I can't believe you've done this.
Aa! <laughs> Abi botu şey sandı ya, adam sandı. Bekledi topu atmasını. Oh my god. Oh my god. Çok iyisin. Çok iyi. Af, şu Mike'a bayılıyorum. Vur oğlum. Uy! Mükemmel. Mr. Yanık izlemiş galiba. <laughs> Kafa geliyor. Güle güle. <laughs> Boom. Şimdi 20 yüklü bir Edgar nasıl ölebilir Miko'ya, onu göreceğiz. Oho! Oh my, böyle bir şey ilk defa görüyorum. Çok iyisin lan Edgar. Öleceksin sandım ama. Abo gitti. Güle güle. Allah'a emanet, selam söyle. Bunu niye koydun? Reo Brawl Stars.
I can't believe you've done this.
Güzel. Çok iyi. Ona atlayacak. Ian görüşürüz. <laughs>
I'm about to end this man's whole career.
Buster Show mu geliyor? Uy, geldi bile. Geldi bile. Türkiye ölürüm Türkiye. Öldü. <laughs> Mr. Brawl Stars mı? Ha yo. Tamam. Oy. <laughs> Üzüldüm lan adama. Bu arada abone geldi. <laughs> Videoda abone geliyor. Evet.
So good.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oy zınk. Ulti atarsın girersin Mortis oraya bak. Hiç gerek bile kalmadı. <laughs> Mortis'in ulti mük.
I'm a cool cat.
Of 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 of. Aman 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 aman. Ultili Shelly'den kaçın. Sakın yani bulaşmayın.
He, niye öyle bir şey yaptın ki?
I'm a cool cat.
He. Abi ne yapıyor? Bibi ne yapıyorsun kanka? Max Bibi ya. Şuraya bak. <laughs> Aman aman aman, yedin golü, yedin golü, yedin gol. Yememiş. Yememiş ama geliyor gol. Ay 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 ay. Öldü lan aga be. <laughs>
Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
Atacak. Trick shot'la atacak bak. Oradan sektirecek dibindeki duvara. Uy, mükemmel, mükemmel. Fantastic. Çek. Adamsın. Vur. Zort. O güzel. Tamam. Aa, World Finals 2020 yazıyor oğlum. Uy! <laughs> Aha, girmedi. Çok güzel la video.
Check me out, check me out.
He. Bravo. Bravo. Alkışlıyorum. Hadi Mike bir şov yap be. Mike oğlum şov yap dedim. Bütün hepsini yedin lan. Hepsini yedin be. Aa, oy zınk. <laughs>
I want to die.
Why are you running? Adamı mı doğacak? Oo. Lan hadi Crow gitti, Surge niye gidiyor? Sen de öldün mü kanka? Çok iyi. Bayağı iyi yani.
Check me out, check me out.
Hadi bir şov. <laughs> İyiydi.
You will never get this, you will never get this.
Oo.
La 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 la.
Ay ama oraya kaçmayacaktın sonda. <laughs> Bu ne oğlum?
Let's go!
He. He, bu mu yani? Derere. Çok iyi. Doğan 77. Doğan SLX. <laughs> Hepsini aldı, helal lan. Bravo. Mustafa. Bakalım bakalım. Oh, oh, oh. Mustafa'yı patates tost etti. Mustafa'yı tost etti Mustafa'yı. Neymar'ı oo, ortaya karışık. Adam var ya, etmediğini bırakmadı ha. Oh. Oh my god. <laughs> İkisini birden aldı.
Bubble dribble!
Tamam.
Ladies and gentlemen.
Bak.
I'm about to end this man's whole career.
Ya nişancı mısın be Bel ulan? Adam var ya bütün şeyini kullandı. Skill'lerini. Oo. <laughs> Güzel taktik. Pablo'dan bir pas geliyor ve Cihan'dan gol mü? Dırır. Bir tane daha vur. Ah be gülüm be. Ah be gülüm be. Kötü öldü. Vurdun ona. Helal. Kaç. Aa, ölmedi. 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 Ama şimdi öleceksin. Ölmez ölmez. Yaşar benim paşam yaşar. Adamsın. Of, helal olsun ya. Bravo. Adam oynadı baba. Fakat. Bak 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 bak. Bam bam bam. Bam, bir tane daha vur ona. Uy, adam 3v1 attı ve hala yaşıyor. Ne oluyor oğlum? Nani. Bam. <laughs> Helal Berkay. Bravo. O da birini mi öldürecek? Ay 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 ay. Yazık. Oha, çok güzel taktik. Ama yemez.
I low-key want to win this.
Gene bir Edgar vakası. Abi ölümsüz bu karakter dediğim anda öldü. <laughs> Mandy ne yapıyorsun? Ulti at Fang. Helalsin. Bravo. Adam man. Oh, oh, oh. Güzel. Aa, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Oo, güzeldi.
It's me, Mario.
Bravo. Squeak. O tek yedi. Oy, helalsin. Güzel, bravo. Bravione. Ne yapıyor kanka? Çok şansı aldın Nani. Nanik. O Kuşun Paşa. Kuşun Paşa alabilecek mi bu adamı? Bakalım. Oy! Oho, 50 canla adamı dövdü. Hadi bir oh my god. Oh my god. <laughs> Sürpriz bıraktı gitmeden.
Gel here. Hadi oğlum. İttir onu şeye aynen. Abo abo. Oho! Bu ne? Süpürdü adamları, süpürdü. Kral. Hay. Ne oluyor lan? Ankara Messi. Ankara Messi gol mü geliyor? Ankara Messi, Ankara Messi. <laughs> Çok keyifli lan. Bayağı keyif alıyorum şu an. Öldü. Of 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 of. Ay babayı da gönderdi pazara. Pazara gönderdi kardeşim. Ya bırak ya, bırak ya. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.